Tom Holland'ın spoiler vermede üstüne olmadığını biliyoruz. Fakat Tom Holland dışında da spoiler vermeden duramayan oyuncular bulunuyor. Hugh Jackman bir röportajında Wolverine rolünü tekrar canlandırmasının tek yolunun Deadpool filminde yer almasıyla olacağını söylemiş. Ki bilin ne oldu? Deadpool'un 6 yıl sonra çıkan 3. filminde Hugh Jackman yer aldı. Mark Ruffalo, Thor Ragnarok filminin dünya prömiyeri sırasında Instagram'dan canlı yayın yapmaktaydı. Ve canlı yayını kapatmayı unuttuğu için filmin ilk 10 dakikasını canlı yayındaki insanlara izletmiş oldu. Bruce Campbell, Spider-Man 2'de Peter'ın girmesini durdururken ona şunları söyler.
Kimse giremez. Büyüyü bozmamak için.
Bu sözler yıllarca geliştirme aşamasında olan ve sonrasında iptal edilen Spider-Man 4 filminde Bruce Campbell'ın kötü adam Mysterio canlandıracağı bilgisine bir ipucu vermektedir.